Hepinize merhaba canlar. Ben HaLeS, güzel kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Rastgele odalara şifre koymamış arkadaşların odalarına girip, arkadaşlar diyorum ama Arabikler falan böyle yabancıların odalarına girmeye özen gösterdim arkadaşlar. Oralarda böyle birkaç tane tokating yaptık. Config videoları neden gelmiyor abi diye soran kardeşlerim, yorumların en üstüne sabitlediğim yerlerde bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bu arada videonun içinde de şifre var. Bu şifreyle de tabii ki bazı şeyleri açmayı biliyorsunuzdur. Birkaç sefer ben size zaten config videosu paylaştım. Nasıl yapılacağını birçok kişi biliyor arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. Hadi bakalım. Arapların odasına girip her yeri mahvettik mi olacak yoksa atlar atlamaz tokadı yiyeceğiz mi? Bir bakalım bakalım. <laughs> El Arabic fish fish cam. Evet arkadaşlar, Arapların yerine indik. Biri daha buradan geldi. 6 kişi var. Bayağı pusucu bir ekibin içine doğduk herhalde burada. Adamda nasıl bir pik var? Nasıl bir pik var birader sende ya? Allah belanı vermesin. Evet, bu iyi oldu. Bu adam da 300 verdi. 5 işimizi aldık. Son 2 kişi kaldı. Onlar da muhtemelen Midstein tarafına atlamamışlar. Yok ya, bu çok korkak. Beni öldürme olasılığı düşük ama yakalanırsak açıkta birine her an bizi götürebilir. Burada bunu yapmak büyük hataydı arkadaşlar bu arada. Burada. Oyalanma abi, bir kazanacağımız bir oda daha var. Yan eve geçti gibi arkadaşlar o. Said Ahmet kardeşimiz de gitti. Şimdi son bir kişi kaldı arkadaşlar. Arapların odasında, Arapların içinden <laughs> geçtik. Evet, bence bir tanesi de AFK kaldı. Alan dışına ölür herhalde bu ya. AVM'mizi bulduk arkadaşlar. Buraya düştü ama kimse yok ya. Bir kişi var. Onu da bulmak çok zor arkadaşlar. Buradayım oğlum. Gel lan buraya. Erkek adam korkar mı lan? El Arabico Melfalakiko. Neredesin?
Alana öldü. Evet arkadaşlar, ilk rastgele odanın birini aldık. Şimdi bir tane daha oda bulacağım sizlere. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir oda daha buldum. Gördüğünüz gibi bu da muhtemelen bir Arabik odası. Arabik el teyyare ül hıyyare kardeşlerimizin arasına girdik. Bu odada da bir win almamız yok mu derken odadan çıkardılar arkadaşlar. Allah belanızı vermesin. Bizi alacaklar mı? Kankam ne kadar yakışıklısın ya. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah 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 kardeşim benim. Arkadaşlar burası da biraz Koreli odası gibi. Biraz Korelilerin odası gibi değil mi? Yani şey, biraz çekik gözlü. Kırgız falan mı acaba bilmiyorum ama. Bak bu Türk bayrağı olduğuna göre Kırgızla alakalı bir şey arkadaşlar bakın. Kardeşlerimin <laughs> hemen prim kasayım. Ama hepsinin göz çekimlerine dikkat ederseniz arkadaşlar, hani Türkiye Cumhuriyetlerden bir tanesi ama hangisi olduğunu tabi bilmiyoruz bak. Türk bayrağını paylaşmışlar. Türk bayrağıyla duruyorlar. Gerçekten gururlanıyorum. Şu bayrak nerenin bayrağı acaba? Merak ediyorum. Aslen burası büyük ihtimalle. Oda başlayacak mı? Yoksa atacaklar mı? Evet arkadaşlar, <laughs> oda başladı. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeşlerim. Abo. Selam ke. Selam ke. Turkish. Turkish power. How are you today? Mr. Bro. Hello. I love you. Selam ke. Alo. Sesim gelir mi?
Geliyor.
Nereye?
Pochinki'ye gel. Pochinki'ye.
Pochinki, Pochinki.
I'm from Afghanistan.
Afganistan. Aa, Afganistan. I am from Turkish.
I'm from Turkish Camper.
They are Turkish camper. Pochinki. Come to Pochinki. My nickname bro. YouTube Ales.
Come on YouTube. My name is Habib. Yaşasın Türk.
Yallah Habib yallah yallah.
Ya bunlar büyük ihtimalle aşırı pusu oynayacaklar ama bakalım ne yapabileceğiz. Önemli olan tabii ki silah bulmak. Turkish Camper diyor ya. Eşek sıpası. Oğlum bizi böyle kamburlu gumburlu bir şey diyorsunuz bize. Çok kızdırıyorsunuz beni ya. Hani böyle diyenleri var ya, tutup çükünü kesesim geliyor. Yemin ederim var ya, böyle Turkish Kambur diyorlar. Kendileri evin içinden çıkmıyorlar.
Hop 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 hop. Ulan bize camper deyip kendiniz niye çıkmıyorsunuz eşek sıpaları? Bak öleceğim şimdi şurada bir yerde var ya. Daha kask bulamadım ya. Bu ne? Bu ne cenabetliktir arkadaş? Turkish Camper. Turkish Camper. Turkish Camper. Nerede camper? Eşek sıpaları çıksanıza bir kere de. El Turkish Camper. Ya arkadaşlar var ya, böyle olduğumu çok kızıyorum. Uçak sesinden adamın sesini net alamadım arkadaşlar. Bahanesi olmaz tabii ki ama gerçekten Turkish Camper Mamper dediler. Vallahi çok canım sıkıldı arkadaşlar. Ne güzel baydım. Ötekini de vurabilirdim. UMP bizde adama hasar vermez. Adam yemin ederim 3 tane mermi tutturmadı UMP ile bize. Ne yaptınız abi bu UMP'ye siz bir yani AK'den fazla hasar falan mı verdirdiniz? Ne yaptınız anlamadım ki ya. Bu sefer harbi harbi çok sağlam bir Arap odasına girdim arkadaşlar. Ama bir türlü başlatmadılar. Beni atıp da başlatırlarsa vallahi üzülürüm de. Yine de takımımda bir tane Arabikko var. Ha,
السلام عليكم، كيف حالك رقم واحد؟
Aleyküm selamküm. Ehlen ve sehlen.
يا أخوي انت يوتيوبر؟
Ehlen ve sehlen kardeş. How are you?
ما أنا أمي من How are you? I am very well, thank you.
Eyvallah kardeşim o benim ya. Nasılsın bakayım ya? Arabistan'da çöller nasıl?
يا أخوي احكي عربي.
Where are you from?
يا أخوي تشحن لي ببجي؟
El PUBG ül Habci kardeşim benim. Hadi bakalım. Turkish Power in the living kardeşim benim.
ما
El teremke elem teref işkem gözlere şişme maşallah. Evet arkadaşlar, benim arkadaş gerçekten vazgeçti gibi. Yani sanki bana öyle geldi.
خلاص خلاص. إنجليزي.
بحبك.
Ebeme atladın oğlum, sakin. Ölüyordum lan.
لما ظلكش تحكي زي هيك مشان الله. أما اخرس.
İhras biraz sessiz ol ya. Dalağını öpeceğim şimdi ha.
اخرس يا شرموطة.
El Arabiko. Gel gel kardeşim gel. Kit var mı kit? El Habibi kiti. Kit var mı kit?
أخوي رقم واحد يا أخوي.
Habibi kit kit. El Habibi el kit kit. Sağlık sağlık.
أنت بتلعب كمبيوتر؟
<laughs> I am pro gaming. Pro gaming bro.
أمان طلع حلفتك فأمان طلع.
Maşallah maşallah.
أنت بتلعب كمبيوتر.
Woo! Winner winner chicken dinner bro. Evet arkadaşlar. <laughs>
كفو أخوي، كفو كفو. أخوي أخوي ابعت لك طلب صداقة.
Evet arkadaşlar, bir Arabik teyyare odasının daha içinden geçmeyi başardık.